Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürk, Atatürkçülük dersi Mayıs ayı örnek soru çözümleriyle karşınızdayız. Birinci soru, Sivas Kongresi öncesinde İstanbul Hükümeti tarafından Elazığ Valisi Ali Galip'e Mustafa Kemal'in tutuklanması emri verilmiş. Mustafa Kemal'in İttihatçı olduğu ileri sürülmüştür. İtilaf devletleri de Sivas'ı işgal etme tehdidinde bulunmuşlardır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Birinci öncüle baktığımızda milli mücadeleye karşı İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerinin birlikte hareket ettiğini görüyoruz. O yüzden birinci öncülü alırız. İtilaf devletlerinin Sivas'ı işgal etmesi Mondros'un bir uygulamasıdır. Bu yüzden ikinci öncülü de alırız. İstanbul hükümeti kongreyi engelleme girişiminde bulunmuştur. Üçüncü öncülü de alırız. Kongreyi engelleme çalışmaları başarılı olmuştur. Dördüncü öncülü alamayız. Çünkü başarılı olamamıştır. Cevabımız D şıkkıdır. Cevabımız D şıkkıdır. Evet. İkinci sorumuz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan birinci T B M M'nin kararları dikkate alındığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Birinci T B M M'nin üzerinde hiçbir güç yoktur öncülü bize A şıkkını ortaya çıkarır. Yani T B M M sürekli olacaktır. Geçici olarak hükümet başkanı tanımak ya da padişah vekili atamak doğru değildir. Bu bize C şıkkını gösterir. Meclis başkanı aynı zamanda hükümetin başkanıdır. Bu da bize D şıkkını gösterir. Meclis hükümet sistemini. Fakat güçler ayrılığı ilkesine ulaşılamaz. Çünkü birinci T B M M'de güçler birliği ilkesi vardır. Cevabımız B şıkkıdır. Evet, üçüncü soruya geçiyoruz. Siyasi, adli, ekonomik ve mali bağımsızlığımızı yok etmeye ve sonuç olarak yaşama hakkımızı inkara ve ortadan kaldırmaya yönelik olan Sevr Antlaşması bizce mevcut değildir. Evet, Mustafa Kemal'in yukarıda verilen sözünden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Burada baktığımızda Sevr Antlaşması Türk milletini yok etmeye çalışan bir antlaşmadır. Doğru. Evet, doğru, bunu alırız. İstanbul hükümetiyle siyasi olarak birlikte hareket edilmelidir. Bu öncüle ulaşamayız Sevr Antlaşması'nda. Bu antlaşma T B M'nin T B M'ye göre yok hükmündedir. Bu öncüle de ulaşırız. Neden? Şurada bir, bizce mevcut değildir dediği için. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak.
Evet, üçüncü soru, dördüncü sorumuz. Birinci İnönü Savaşı sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Sovyet Rusya arasında imzalanan Moskova Antlaşması'na göre olan bazı öncüller verilmiş. Moskova Antlaşması ile ilgili verilen bilgiler dikkate alındığında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bir tarafın kabul etmediği bir antlaşmayı diğer taraf da kabul etmeyecek. Bu bize A şıkkını gösterir. Yani Sovyet Rusya Sevr Antlaşması'nı reddetmiştir. Sovyet Rusya ile Sevr Antlaşması, yani Osmanlı hükümeti ile önceden imzalanmış oluyor. Çünkü T B M M varken imzalanan bir antlaşma değil. Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında yapılan bütün antlaşmalar geçersiz sayılacaktır. Bu da bize B şıkkını gösterir. Sovyet Rusya ile Osmanlı Devleti'nin ilişkisi kesilmiş oluyor. Rusya, Batum'un Gürcistan'a verilmesi ise bizim için Te, e, Misak-ı Milli'den verdiğimiz bir tavizdir. Fakat C şıkkına ulaşamayız. T B M M Sovyet Rusya'nın üstünlüğünü kabul etmişti. Burada eşitlik söz konusu, üstünlük yoktur. Evet, beşinci sorumuz. Sakarya Zaferi istiklal mücadelemizin seyrini değiştirmiş, askeri ve siyasi sonuçlarıyla aziz milletimiz için önemli bir dönüm noktası olmuştur. Şanlı ordumuz Sakarya Zaferi ile bağımsızlığımıza yönelik önemli bir engeli geride bırakmış, nihai zafere giden yolu açmıştır. Hatta müdafaa, hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır anlayışıyla çok geniş bir alana yayılan bu savaş aziz milletimiz için bir kader muharebesi olmuş. Elde edilen büyük başarı aziz milletimize güç ve umut katmıştır. Dok-, e, Sakarya Zaferi'nin doksan yedinci yıl dönümü ile ilgili yayınlanan mesajdan çıkartılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? Burada A şıkkına ulaşırız. Bu savaş Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktası olmuş, Türk milletinin kaderini belirlemiştir. Diğerleri kapsamlı bir yargı olmaz. Altıncı, <clears throat> altıncı sorumuz Mustafa Kemal'in askerlik hayatıyla ilgili bir tablo var. Bu tabloya göre Mustafa Kemal ile ilgili hangisi söylenemez? E, tabloya baktığımızda e, Sofya askeri ateşeliğine atanması, burada diplomasi görevi yaptığı için e, hem A şıkkına hem de B şıkkına, burada, C şıkkına burada ulaşırız. Çanakkale ve Kafkas cephelerinde savaşması, işte e, Şam e, komutanlığına atanması gibi e, öncüllerden ise B şıkkına ulaşırız. Farklı cephelerde görev almıştır. E, fakat üstlendiği görevleri başarıyla tamamlamıştır e, şıkkına ulaşamayız bu tablodan. Çünkü içerisindeki bir ayrıntı olarak verilmemiş görevinin başarıyla tamamlanıp tamamlanmadığına dair. <clears throat> Evet, yedinci sorumuz. bin yedi yüz seksen dokuz yılında başlayan Fransız İhtilali sonuçlarıyla tüm dünyayı etkilemiştir. Bu sonuçlardan Osmanlı Devleti de etkilenmiş, milliyetçilik fikriyle topraklarında azınlık isyanları görülmüştür. Bu isyanları Fransa, Rusya gibi devletler de destekleyerek Osmanlı Devleti'nde azınlıklar bağımsızlıklarını kazanmaya başlamışlardır. Yukarıda verilen durum üzerinde Osmanlı Devleti'nin sahip olduğu hangi özellik daha çok etkili olmuştur? Burada azınlıkların isyanı dediği için ve Osmanlı Devleti'nde bu bize neyi işaret eder? Çok uluslu bir yapıya sahip olduğunu işaret eder. O yüzden burada C şıkkına ulaşırız. Evet. Sekizinci soru. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddeleri verilmiş ve bu maddelere göre egemenlik haklarımızın elimizden alınmak istendiği söylenebilir. Hangi alandaki haklarımızın, egemenlik haklarımızın elinde, elimizden alınmak istendiği söylenebilir diyor soruda. Buna göre e, Osmanlı ordusunun terhis edilecek olması askeri alana işaret eder. Telsiz, telgraf e, ve kabloları İtilaf devletlerinin kontrolüne geçmesi haberleşmeye işaret eder. E, Başka bir alanla ilgili de bir bilgi olmadığı için cevabımız A şıkkıdır. Dokuzuncu sorum, dokuzuncu sorumuz. Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti ile ilgili bazı öncüller verilmiş. Buna göre hangisi Almanya'nın Osmanlı Devleti'nin kendi yanında savaşa girmesini istemesinde Osmanlı'nın stratejik konumunun etkisi olduğunu gösterir diyor. Stratejik konum nedir? Bir ülkenin dünya üzerindeki yeridir. Bu yüzden Çanakkale ve İstanbul Boğazı'na Osmanlı Devleti'nin sahip olması bize stratejik konumu olduğunu, stratejik konum nedeniyle Almanya'nın Osmanlı Devleti'nin yanında yanına çekmesini e, istediğini gösterir. Yani cevabımız B şıkkı olacak.
Evet, onuncu soru. Ee, bazı gelişmeler verilmiş sırasıyla ve soru işareti yerine hangisi gelecek deniyor. Buna baktığımızda, sıralamaya baktığımızda Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanması, İtilaf Devletleri'nin Anadolu'yu işgale başlaması, Osmanlı hükümetinin işgallere tepki göstermemesi. Burada şu konuyu hatırlayabiliriz. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra e, halkın hangileriyle tepki göstermişti buna? Bir, cemiyetler, müdafaa hukuk cemiyetleri ve Kuvayi Milliye aklımıza gelir. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Sıralamada soru işareti yerine C şıkkı gelmesi gerekir.